Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Çap Yayınlarına ait Üniversiteye Hazırlık Anlam Bilgisi, TYT, MSÜ ve KPSS Pratik Konu Özetleri ve Soru Çözüm Taktikleri kitabına bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından çok azıcık daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar içindekiler kısmı sözcükte ve söz öbeklerinde anlam bölümüyle başlayıp paragraf bilgisi bölümüyle bitiyor ve kaynak toplamda 176 sayfadan oluşuyor. Sözcükte anlam, cümlede anlam, anlatım biçimleri, düşünceyi geliştirme yolları ve paragraf bilgisi konuları ile ilgili bilgiler verilmiş arkadaşlar. Konu anlatımından sonra örnek çözümlerine geçilmiş. Buradaki amaç konu ile ilgili soru çeşitlerine hakim olduktan sonra ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu ve sınavlarda çıkma olasılığı yüksek soru türlerine yer vermek. Örnek çözümlerden sonra da pekiştirme testleri verilmiş. Konu pekiştirme testlerinin sayısı da oldukça fazla. Daha sonra amatör, uzman ve şampiyon olarak zorluk seviyelerine göre sınıflandırılmış çoktan seçmeli soruların bulunduğu karma testler var. Kitaptaki testlerin tamamı video çözümlü arkadaşlar. Tüm bu çözümlere çap uygulamasını indirerek ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.